Selam chat, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerden Instagram'dan istediğim soruları cevaplayacağım. Kafamda kulaklık var, evet, çünkü mikrofonumda sizin de fark ettiğiniz gibi bir sıkıntı vardı. Onu halledene kadar kafamdaki bu <laughs> kulaklıkla artık videolarımı çekmeye çalışacağım. Hemen sorulara geçelim. Evet, ilk yazılan şey Çağrı'dan gelmiş. Sorum yok ama ricam var. Biz yaşlılar için de video istiyorum demiş. <laughs> Senin gibi yaşlılar için de Gaming House'da olsun her türlü videoyu çekeceğim. İyi bir support olmak için ne yapmalıyız demiş birisi. Evet, troll demiş ama ben yine de birkaç bir şey söyleyeyim. Plat supportlara en büyük önerim, wardlar için hayatınızı vermeyin. Ben e, Plat Elo'da en çok bunu görüyorum. Yani bir ward için ölüyor supportlar. Hatta ben Smurf kasarken sürekli ward atarak bait falan atıyorum. En önemli şeylerden birisi bu. İkincisi de eğer yanınızdaki A D carry kötüyse başka lane'lere yardım ederek onların kasmasını sağlayabilirsiniz. Bu kadar. Hayatının sonuna kadar sadece bir LoL karakteri oynayabileceksin. Bu karakter kim? Morgana'yı oynardım ya. Çünkü Morgana tank, <laughs> tank metasında da güçlü. A P metasında da güçlü. Shield metasında da viable. Fena değil yani. O yüzden Morgana oynardım galiba. Broken ses çok kötü demiş. Oyun üzerine mi yapacaksın genel mi? Ee, bu kanal genel hayat üzerine olacak. Lifestyle channel olacak. İlk videoda da söylediğim gibi. Bir sürü bir şeyler işte. Konuları söyledim size. Oda vlogu, G H vlogu, gittiğim yerlerden vloglar, seminerlerden vloglar, Boğaziçi ile alakalı şeyler. Hepsi. Slime çekeceksin mi? <laughs> Senin için özel olarak slime çekeceğim ya. Yine gerçekten bir slime videosu çekeceğim. Ogi, senin için çekeceğim. Mario olduğun doğru mu? Geceleri prensesi kurtarmaya gidiyor musun? Hayır ama artık chibiyim. Yayıncılığa neden ve nasıl başlama kararı aldın? Güzel bir soru. İki sene önce, evet iki sene, iki buçuk sene önce başladım yayıncılığa zaten. Eee, okulla alakalı birazcık sıkıntılarım olmuştu. Birazcık özel hayatımla alakalı sıkıntılarım olmuştu. O yüzden panik atak vardı. Panik atağım olmuştu. Panik atak da depresyon yapıyor zaten. Eğer yaşamış olanınız varsa bununla alakalı bir video da çekerim muhtemelen yardımcı olmak için. Neyse işte. Ee, o zaman özgüvenim çok eksikti. Kendime hiç güvenmiyordum. O yüzden bir hobime ekstra ağırlık vermemi söylemişti psikiyatrım. Ben de oyun oynuyordum zaten senelerdir. O yüzden yayın yapmaya karar verdim. Yayın ekipmanım pek yoktu aslında. O zamanlar da Teokeles'le yeni tanışmıştık.
O bana yayın yapmamı, enerjimin çok yüksek olduğunu söyledi. Yayına iyi gideceğini söylemişti. Ben de ekipmanım yok demiştim. O sen aç, ben sana destek olurum. İşte zaten insanlar da destek olur. Vakitle toplanırız. Bütün ekipmanlarını da toplarsın. İşte interneti de dert etme dedi. Ben de o şekilde yayına başlamış oldum. Yani kısacası biraz Teokeles'in sayesinde, biraz da hastalıklarım sayesinde başlamış oldum. Klip tarzı videolar atmak gibi bir fikrim var mı? Yani, e, bu herhalde Twitch'le alakalı bir şeyden bahsetmiş bunu soran arkadaş. Böyle videolar zaten var. Yani highlight var kanalımda zaten. Bunlar, bunların devamı gelecek evet, ama bunlar için bir editöre ihtiyacım var. Boyun ne kadar <laughs> demiş. bir altmış. Kışkırtma videosu çek please. Mesela LoL oynayan birine alt F dört çek demiş birisi. Ee, bunu yapamam. Çünkü e-sporcuyum. İnsanları oyunda trolleyemem ki zaten Elo'da kaybederim bunu yaparsam. Ve ben tryhard oynadığım için LoL'ü, özellikle LoL'ü, aslında bütün oyunları ama olsun özellikle LoL'ü. Bunu yapmak istemiyorum. Böyle videolar beklemeyin benden. <laughs> Bunlar için Hazreti Yasuo'yu falan izleyin işte. Zaten yapan var. Niye ben yapayım ki onların konseptini? Birisi gözlükleri nereden aldın diye sormuş. Ben gözlüklerimi takmıyordum videonun başında, o yüzden görmeyenler de görsün diye taktım. Gözlüklerimi, e, bizim buradaki bir tane optikçiden aldım. Ayakkabı bağcıkların ne renk demiş. Bunu, e, Instagram'da paylaştığım bir hikayeye atıf olarak söylemiş. Neonu çok, neon renkleri çok seviyorum. <laughs> Yemin ederim bunu demek için giymedim. Neyse, neon renkleri çok seviyorum. O yüzden bu sene de moda neon yeşil bağcık almıştım. Bağcıklarım çok güzel diye bir Instagram'a story çekmiştim. <laughs> Ona atıf olarak yazmış. Bilgisayar oynamaya kaç yaşında başladın demiş. Bilgisayar oynamaya on iki yaşında, evet on iki yaşında başladım. Paint'te bir şeyler çiziyordum. Sonra Metin iki oynamaya başladım. Metin ikiden sonra S dört League oynadım. S dört League ya da o zamanki tabiriyle. Ne oynuyordum? Fantasy Tennis iki oynuyordum. Fantasy Tennis iki benim şu ana kadar en sevdiğim oyundu. Keşke geri gelse direkt başlarım. Boş vakitlerimde direkt hep onu oynarım. M M R P G oynamayı çok seviyordum. Rappelz oynadım bayağı uzun bir süre. Zaten Rappelz'deki, e, birinci klandaydım. O guild bırakınca ve LoL'e geçince ben de mecburen geçmek zorunda kaldım. Sad story. Aslında M M R P G oyuncusuydum. İlk ne zaman LoL'e başladın ve ilk ne zaman profesyonel LoL oyuncusu olmaya karar verdin? Ah, bunun yarısına cevap vermiş oldum. Profesyonel LoL oyuncusu olmaya karar... Ah, yani karar verir... Hmm, biraz garip bir süreç aslında bu. Şöyle, ben bu, e, akademi takımı olayı geldik. Akademi to-, takımı olayının geldiğini duyduğum zaman kadınların da oyuncu olarak alınacağını birazcık tahmin ettim. O yüzden, e, West'te elo kasma çalışmalarına <laughs> başladım. H W A'nın sahibi, e, canım Ahmet abi.
Sordu böyle işte yapabilir miyiz böyle bir şey, yürür mü sence diye. Ben dedim ben zaten çalışıyordum. İsterseniz çalışmaya devam edebilirim dedim. Neyse. Böyle başladı işte. Esporcu olunca hayatına ne değişti? Yayınlarım az izlenmeye başladı. <laughs> Şaka. Esporcu olunca hayatıma ne değişti? İnanılmaz meşgul bir hayatım olmaya başladı. LoL'den birazcık daha az keyif almaya başladım. Çünkü iş olarak yaptığım bir şey, sonuçta iş ahlakı giriyor işin içine. O yüzden daha az zevk almaya başlıyorsun ama aynı zamanda oyunda çoğu şeyi bilmediğini fark ediyorsun. Mesela West'te çok oyun oynuyorum. T R'ye geldiğim zaman kimin nerede duracağını bile bilmediğini fark ediyorum çoğu zaman. Bu biraz ilginç oluyor. Normal kendi hayatımda ne değişti? İşte okula daha az gidiyorum. Annem duymasın. <laughs> Ama mezun olacağım. Mezun olduktan sonra eminim daha çok değişecektir. Bir sürü kendime çok tatlı arkadaşlar edindim. Rulet olsun, Algos olsun, Star Secret olsun. <laughs> Çok tatlı insanlar. Hepsini çok seviyorum. Joker olsun, Köfte olsun. Hepsinin ailesi dahil inanılmaz kaliteli insanlar. Çok güzel insanlar tanıdım. Bu sebeple de en çok Ahmet abiye teşekkür ediyorum. Çok güzel insanlar topladığı için takıma. Öğretici full gameplay videosu gelir mi? Evet, bu gelecek şeyler arasında. Kesin bilgi. Eğitim hayatında yaşadığım bir zorluk oldu mu? Evet, e, Boğaziçi'ye başladıktan sonra bayağı zorlandım. Çünkü birinci sınıfta konuşma dersimiz vardı bir tane. Ben sürekli konuşuyordum. Zaten konuşmayı da çok severim. İngilizce konuşmayı ekstra ekstra severim. Çünkü vakti zamanında Polonya'ya gitmiştim lisede. Comenius projesiyle. Bunu anlatırım başka bir videoda. Çok hani keyifliydi. Böyle insanlarla yabancı bir dilde iletişim olmak çok hoşuma, iletişimde olmak çok hoşuma gitmişti. O yüzden İngilizce konuşmayı da çok sevmeye başlamıştım. Lise dörtteydi bu arada. O yüzden hani üniversitede geçtim, hiç zorluk çekmedim. Sürekli konuşuyordum derste. Communi- Communication Development mıydı? Öyle bir şeydi dersin ismi. Çok hatırlamıyorum şu anda. Son sınıf olduğum için, artık beşinci senem olduğu için. Hazırlığa da kalmamıştım bu arada. İyiydi yani. Kanıtlı iyiydi İngilizcem. Ve cıvıl cıvıl da konuşuyordum. Ama e, şöyle bir sıkıntı vardı. Hocam feedback vermiyordu asla yaptığımız ödevlerle alakalı. Yaklaşık sekiz tane falan ödev yaptık. Hiçbirine kaç not verdiğini söylememişti. Dersin geçme notu altmış. Sene sonu ben A A bekliyorum. Hop açtım notları. Son, en sonda o, o not girildi. Bir baktım F. Konuşma dersi hep konuşuyorum, kaldım. Konuşma dersi hep konuşuyorum, kaldım. Hayır, nerede hata yapıyorum bilmiyorum. Biraz elimi kolumu çok kullanıyormuşum. Ben böyle bir problem. Ondan sonra gittim hocanın yanına konuştum. Ee, bana işte birkaç feedback verdi. Sen zaten çok iyi gitmiyordun dedi. Ama asla öyle bir şey söylemiyordu. Şey diyordu. Ben, ilk ben yapıyorum mesela çıkıp. İlk yapana da ekstra beş puan veriyordu bu arada. Ekstra beş puan verilmiş hali. Bütün ödevlerden elli beş almışım.
Ya bütün ödevlerime elli beş vermiş. Ama ödevi sunuyorum, bitiyor. Bana şey diyordu. O mükemmel olmuş, çok harika olmuş, ellerine sağlık. Süper, otur. elli beş. <laughs> Ama elli beş verdiğini bilmiyordum işte. Ondan sonra final interview'umuz oluyordu. Final interview böyle, e, git geçiyorsun bir kameranın karşısında bir arkadaşınla beraber sana birer kelime veriyor. O kelime hakkında konuşuyorsun. Bir quotation veriyor. O quotation hakkında konuşuyorsun. Böyle bir şeydi. Bunda birazcık teklediğimi fark ettim. O kadar ama yani. Hani sadece final interview'da teklemişim. Ödevlerde falan hiçbir sıkıntı yoktu. Kalmışım işte. Ondan sonra bir daha hiçbir <laughs> derste çalışmadım üniversitede. Çünkü niye çalışayım ki, çalışmışım. Olmuş gibi yapmışlar ama olmamış. Bütün şevkim kırılmıştı. Ama mezun oluyorum işte. Esporcu olduğun için memnun musun? Evet, memnunum. Yani şu anlık <laughs> memnunum. Birazcık zor bir iş. Sürekli çalışmak ve zevk aldığım bir şeyi zevk almadığım bir şeye dönüştürmek. Fedakarlık isteyen bir şey. Bir de evden oynamak çok zor. Bizim gaming house'umuz yok. Tu. Bu dönem var Allah'tan. Öyle ekstra zorlaşan bir şey. Çünkü disiplinli çok olmuyor. Home office gibi düşünün bunu. Evden çalışıyorsunuz sürekli. E, evden çalışmak yani çok verimli olmuyor. Ama bu split sizin de göreceğiniz üzere hayatımızdan memnunuz. Kadın esporcu olmak zor mu? Yani kadın her bir şey olmak zor bence. Neyse. Bu başka bir konu. Ama daha oynamadım ama insanlar benim kötü oynadığımı düşünüyor. Bununla savaşmak, bunun mentalitesini yenmek birazcık zor. Bunun için de çıkıp oynamamız gerekiyor. Ama geçen split koçumuz hazır olduğumuzu düşünmüyordu. O yüzden oynamadık. Bu split oynayacağız. Oynadıktan sonra biraz daha işimin kolaylaşacağını düşünüyorum. Ya da hiç kolaylaşmayacak ya da yine de çok zorlaşacak. Çünkü insanlar sürekli hatamı arayacak. Bu da olabilir. Ama bu benim çok umurumda değil. Sonuçta önümde gösterebileceğim somut bir kanıt olacak. Zorluğu biraz azalacak diye düşünüyorum. İlla yayın hayatı olacak, hayran buluşması olacak. E, bunu yapmıştım ben bir kere. İlk yılımda galiba. Aynen. Yayıncılığımın bir senesini doldurduğumda sub buluşması yapmıştım. Yine yapmayı düşünüyorum. Çok keyifliydi çünkü. Real hayat oluyorsa okuduğum bölümden memnun musun? Evet, okuduğum bölümden memnunum. İngilizce öğretmenliği ama şöyle memnunum. Öğretmen olmak istediğim için memnunum. Zaten ileride de anaokulu açmak istiyorum. Sevdiğim şeyi yapacağım. Esporcu olmasam da, yayıncı olmasam da. O yüzden evet, memnunum. Herkes neden YouTube'a, Twitch'e bilmem neye başlıyor sürekli? Herkes neden başladığını bilmiyorum ama benim insanlara katabilecek, anlatabilecek bir şeylerim olduğu için başladım. Neresi, yaşın kaç, erkek arkadaşın var mı? Sonuç çok özel. Hayır, cevaplamayacağım. Trabzonluyum, yaşım da yirmi iki. Daha çok yaşamışım. Esporcu nasıl bir yol izledin, denk mi geldi, isteyerek mi oldun? Hem denk geldi hem isteyerek oldum. Anlatmıştım bunu. <laughs> Ne demek erkeklerle aynı evde kalmıyoruz? Laiklik vasiyir demiş. Yani kalmıyoruz tabii ki. Bu benim de isteyeceğim bir şey değil. Ailemin de isteyeceği bir şey değil. Kendinizi benim yerime koyun kadınsanız, erkekseniz de Erkeklerin yerine koyun. Onlar da rahat edemez evde. Düşünsenize yani. Belki kısa şortla dolaşmak istiyor evde. Üstünü giymeden dolaşmak istiyor. Erkek erkeğe yapabilir. Ya da şey muhabbet yapmak istiyor. Benim yanımda yapmaya çekinebilir. Ki ben buna karşıyım. Yani konuşacaksa istediği gibi konuşsun yanımda. Ben kadın olduğum için ekstradan alınacak halim yok ama işte o öyle düşünebilir. O yüzden bence beraber kalmamız çok da verimli olmaz, değil mi? Nick'in Senna olmasıyla adının Sena olması arasında bir bağlantı var mı? Nick'im Senna'ydı eskiden, evet. Ve vardı bir bağlantı. Lucian'ın eski karısının ismi Senna'ydı. Aynı zamanda benim ismim Sena olduğu için on iki almıştım. Ama çok ünlü bir Formula bir pilotu, e, Ayrton Senna. Yağmurda en iyi süren Formula bir pilotuymuş hatta. Ben de bunları öğrenmiş oldum. Neyse. O yüzden nickimi değiştirdim. Chibi yaptım. Chibi bana bayağı uygun bir nick bence. Neyse. Pro esporcu olarak derslerin etkilendi mi? Hayır. Çünkü son sınıfım. Eğer bir, iki, üç sınıfsanız ve staj yapıyorsanız inanılmaz etkilenir. Bunu düşünmeyin bile. Düşünmeyin bile çünkü yürütemezsiniz aynı anda. Sürekli derse gitmeniz gerekecek. H W A tesadüf mü oldu yoksa istediğim bir takım mıydı? Artık ismimiz Wildcats. Wildcats benim tabii ki istediğim bir takımdı. Wildcats'te oynamayı kim istemez ki? Yani hadi eski adıyla diyelim. H W A'da oynamayı kim istemez? Come on. En eski, en köklü LoL takımı. LoL'de en sevdiğin karakter hangisi oynanış ve hikayesi olarak? Hikaye olarak en çok Lucian'ı beğeniyorum. Oynamayı en sevdiğim karakter Caitlyn olabilir. Evet, Caitlyn olabilir. Supportlardan Nami. İlla support istiyorsanız. LoL'le ilk nasıl tanıştın? E, Rappelz'de birinci guild'daydım. Guild'daki herkes LoL'e başladı. Sezon ikinin sonuydu. Onlar başladığında sonu değildi, ortasıydı ama ben M M O R P G oynamayı çok sevdiğim için bırakmak istemedim ve oynamaya devam ettim ama tek başına oynayınca M M O R P G'nin pek bir manası olmuyor. O yüzden ben de bırakıp <laughs> başlamak zorunda kaldım ama çok sevdim. Hep LoL mu oynayacaksın yoksa başka oyunlarda mı oynayacaksın? Başka oyunlar zaten oynuyorum. Ama şu anda LoL'e ağırlık vermek zorundayım esporcu olduğum için. O yüzden şu anda çoğunlukla LoL oynayacağım, evet. Sup oynamaya birisi sayesinde mi yoksa kendime karar verdin? Ee, ben M M O R P G'de de hep healer oynuyordum. Çünkü eğer kaliteli M M O R P G'ler oynuyorsanız, oynadıysanız bilirsiniz ki e, healer gerçekten zor bir rol. Bilmiyorum yani çok keyifli geliyor bana. Bir sürü işte skill kullanıyorsun. Skill'leri kullandığın yer ve zaman çok önemli falan. O yüzden çok keyifli geliyordu. LoL'de de support oynadım o yüzden ki LoL'de de aynısı geçerli bence. Twitch'te zorlandığın şeyler neler cevaplarsan sevinirim. Twitch'te zorlandığım şeyler insanların sürekli gelip sizi eleştirmeye çalışması. Yani şey açıyor. Tam açıyor böyle. Diamond. Diamond ve kız. Kesinlikle boost atmıştır. Boost atmadıysa yanında erkek arkadaşı vardır, boostluyordur. O da yoksa yalandır. O cicile.
Bundan nefret ediyorum. <laughs> Bir de <laughs> bilmiyorum, insanların birbirinden neden nefret ettiğini bilmiyorum. O yüzden çok çözemiyorum. Bir de birazcık fevri bir insanım. Sinirliyken bazen kötü davranabiliyorum insanlara. Support rehberi, support rehberi olacak. Ama ben yapana kadar Japone'nin YouTube'da support rehberleri var. Onlara bakabilirsiniz. Eğer hala yapıyorsa tabii. Metayla değişiyor çünkü. Oynadığın ilk oyun neydi? Oynadığım ilk oyun <laughs> Metin ikiydi. Paint'ti aslında. <laughs> Atari'yi falan saymıyorsak tabii. Bilgisayar oyunuysa bu. Atari falan sayıyorsak o köpek vurma oyununu oynamıştım. Bir de Atari'de birkaç oyun daha var. Onu da oynamıştım. O da vlogu. O da vlogu çekeceğim. İkinci YouTube videosu ne zaman? Şu anda. <laughs> Bundan sonraki video çok hızlı gelecek. Haberiniz olsun. Bunu birazcık ara verdik çünkü Wildcats lansman parti vardı. Onun yüzünden bayağı meşguldük. Şimdi okeyim. Vaktim var, çekeceğim. Spring Break'teyim okulda da. Öyküdeki videoda mikrofon yoktu galiba. Doğru muydu? Ses çok... Evet, e, mikrofon olarak kendi kameranın mikrofonu kullanıyordum. Birazcık çünkü kamerayı test etmek istiyordum. Kamerayı test ettim, <laughs> onayladım. Dışarıda kullanacağım. Evde bu C dokuz yüz yirmi ile yapacağım. Challenge yapalım. Challenge videosu eğer çok hoşuma giden bir şey olursa G H'ye çıktığımızda kızlarla beraber çekerim. Peki o zaman esporcu olmana ne tepki verdi? Herhalde ailemden bahsediyor. Benim babam zaten teklif gelmeden iki ay önce falan bana bu senin oynadığın oyunun espor diye bir şey varmış falan filan diye bir sürü bir şeyler anlatmıştı. Çünkü babam Nevzat Aydın'ı takip ediyor. Nevzat Aydın'ı niye takip ediyor? Çünkü Trabzonlu ve Boğaziçi mezunu ya. Onu ilgilendiriyor ama Trabzonlu olduğu için tabii onu ilgilendiriyor. Onu takip ede ede o da Sup'u desteklediği için işte biliyordu zaten, hani haşır neşirdi. Ama başta istemediler böyle olmasına rağmen bayağı karşı çıktılar ama ben bayağı kararlıydım. Yapmak istiyordum çünkü. O yüzden onlar da beni her şeyde olduğu gibi desteklediler. Bence Orkun Işıtmak sayesinde mi büyüdün? Abi büyük değilim ki Orkun Işıtmak sayesinde büyümüş olayım. Tamam, çok seviyorum Orkun Işıtmak, kalp. Harika bağış falan attı bana. Çok teşekkür ederim. Ama sürekli onun adını zikretmeniz, YouTube'a koyduğu videoyu tekrar açıp bakarsanız ben zaten yüz izleniyorum ve şu anda da zaten yüz izleniyorum. Onun beni büyütmüş olduğunu düşünüyorsanız biraz yanılıyorsunuzdur. Sadece teşekkür ederim. Ma- mouse, klavye ve e, kamera aldım kendime. Büyütmedi ama benim kendi kanalıma büyütmeme evet yardımcı oldu. Teşekkür ederim tekrardan. Ne zamandan beri LoL oynuyorsun? Sezon ikinin sonundan beri oynuyorum. Örnek aldığım oyunculardan birisi. Çok teşekkür ederim. Çok tatlı iltifat. Teşekkür ederim. Bilgisayarını ne zaman aldın? Bilgisayarımı e, bir buçuk sene önce aldım. Bir, bir buçuk sene mi? Ayın kaçındayız? on sekiz Nisan'dayız. E, iki bin on sekizin başında aldım. Evet. bir Ocak'ta almadım. iki bin on yedi otuz bir Aralık'ta aldım. Aynen. Hatta sonra dolar uçtu gitti. <laughs> üç bin dört yüz liraya i beş yedi bin beş yüzlü işte, e, bin elli Ti'li bir bilgisayar toplamıştım. Orkun'dan aldığım parayla ne yaptın? Orkun Işıtmak'tan aldığım parayla klavye mouse aldım. Klavye almadım, özür dilerim. Mouse aldım. Mouse'um bozuktu. E, kamera aldım. Aileme verdim gerisinde.
Özgüvensizlere ne gibi önerilerde bulunursun? Bun, ben de aşırı özgüven eksikliği vardı. Bu panik atak ve depresyon olduğu vakitte. Bunu nasıl yendiğim hakkında bir video çekeceğim zaten. Hangi ülkede doğmak isterdin? İsveç'te doğmak isterdim. Arada böyle oyun olmaz olsun deyip bırak, bırakasın geliyor mu? Herkesin geliyordur bence ama seviyoruz ya bu oyunu. Bütün önyargıları bir kenara atıp neden oyunculuğa böyle bir adım attın? Çünkü ben gerçekten yardımcı olmak istiyorum oyuncu olmak isteyen kadınlara. Çünkü gerçekten çok yetenekli insanlar var. Ve on, onların önünün açılması gerektiğini düşünüyordum. Böyle bir teklif gelince o yüzden hiçbir şey düşünmeden direkt kabul ettim. Twitch mi YouTube mu? YouTube'u şu an çok sevdim. Ama Twitch'te ilk göz ağrım. Sürekli yayın açmak sıkıcı hale geliyor mu? Eğer kitlen iyiyse hayır gelmiyor ama kitlene bağlı tamamen. H W A Gaming House tanıt detaylı bence. Bu olacak, bunu yapacağım. En iyi on bot lane, en iyi on bot, on bot lane sayamam. Ama en sevdiğim A D carry Doublelift tartışmasız. Seni nerelerde görebiliriz? Okulda, G H'de ve evde. <laughs> Yayınların kaliteli gameplay var. Topluluk seni tanıyor ama izleyicin az. Sence neden? Bunun çeşitli sebepleri olabilir. En büyüğü düzenli yayın açmıyor olmam olabilir. Çünkü çok fazla işim vardı. Düzenli yayın açtığım vakitte güzel yüz elli civarı izleyicim vardı ve yüz elli Twitch için iyi bir rakam ama maalesef hayat böyle. <laughs> Ya ama hadi tabii daha da çok izlenmek istemez miydim? İsterdim ama yani demek ki insanlara o kadar çekici gelmiyormuş benim yayınım. O yüzden geliştirmeye çalışacağım. Teşekkür ederim ama iltifat için. Sence chat nasıl biri? <laughs> Bu aslında garip gözükse de bence güzel bir soru. Bence benim chatim çok saygılı, biraz çabuk celallenen ve birbiriyle iyi kaynaşmış bir chat. İnsanda ilk dikkat ettiğin şey konuşması. Nasıl konuştuğuna çok dikkat ederim. Giyimine dikkat ederim. Bir de ne giydiğine bakarım insanın. Bakımlı olup olmadığına bakarım yani. Dikkatimi çeker. Çünkü ben iyi giyinmenin parayla alakası olmadığını düşünüyorum. İstanbul'da diyeyim. Çünkü biz milyon tane pasaj var. beş liraya on liraya bluz var her yerde. Güzeli de var, çirkini de var. Hatta çirkini daha pahalı. O yüzden bence iyi giyinmenin fakirliği, zenginliği yoktur. Ya da bakımlı olmanın ya da temiz olmanın. O yüzden ben önem veriyorum görünüşe biraz. Kızlar için bir lig olsaydı nasıl olurdu? Olmazdı. Niye olsun ki kızlar için bir lig? Yani sonuçta neden kızlar için bir lig olsun ki? Fiziksel bir geriliğimiz yok sonuçta bu konuda. Klavye ve mouse'u eşit tutabiliyoruz yani. Sadece klavye ve mouse tutmakla alakalı ya da refleksle alakalı ve şu ana kadar yapılmış çalışmalarda erkekler ve kadınlar arasında significant bir yani ön-, şöyle şimdi bana kızacaksınız İngilizce kelime kullandım diye ama araştırmalarda significance diye bir kesit ölçüt vardır, o kullanılır.
Kayda değer diyeyim ben Türkçesi. Kayda değer bir fark olmadığı için sporda, e, ayrılmasının gereksiz olduğunu düşünüyorum. Günde kaç saat oyun oynuyorum? Günde işte günde sekiz maç on maç arası atıyorum. Belki daha fazla. Bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorduğunuz sorular için teşekkür ederim. Naif iltifatlarınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videom çok kısa süre sonra gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz chat. Öpüldünüz.